Quantitative Methods and Statistics in Psychology dersi deneyimim. Psikoloji öğrencisi olarak 3. sınıfın bahar döneminde aldığım en önemli derslerden biri PSY 3150 yani Quantitative Methods and Statistics in Psychology oldu. İsmi ilk başta biraz korkutucu gelse de deneyimimden sonra kesinlikle önerdiğim bir ders olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ileride yüksek lisans yapmayı düşünen ya da araştırma alanında ilerlemeyi planlayanlar için oldukça faydalı. Aslında bu dersi seçme sebebim ikinci sınıfta aldığımız temel istatistik dersiydi. O ders biraz yüzeyde kalmış, temel kavramları öğretmişti ama işin uygulama boyutuna çok fazla girmemiştik. Araştırma stajım sırasında SPSS bilgisine ihtiyaç duyduğumda bu eksikliğimi fark ettim. Ayrıca arkadaşlarımla birlikte yürüttüğümüz bir projede de SPSS kullanmamız gerekiyordu. Bu nedenle 3. sınıfta bu dersi almak benim için çok mantıklı oldu. Dersi Leman Korkmaz hocamız verdi. Daha önce sosyal psikoloji dersini de ondan almıştım ve gerçekten çok sevdiğim, ders anlatımı anlaşılır bulan bir hocaydı. Ders sadece teorik değildi. Hem ders anlatımları hem de laboratuvar çalışmaları vardı. Teorik kısımda temel kavramlardan başlayarak hipotez testleri, T-testleri, ANOVA, korelasyon, regresyon gibi konular işlendi. Her konu anlatıldıktan sonra SPSS üzerinde adım adım nasıl uygulanacağı gösterildi. Bu benim için çok faydalı oldu. Çünkü sadece teoriyi öğrenmek yerine doğrudan uygulama yaparak kavradım. Laboratuvar dersleri de öğrenmeyi pekiştirdi. Gruplar halinde SPSS üzerinde verilen verilerle analizler yaptık ve sonuçları APA formatında raporladık. Bu süreçte gerçekten araştırma makalelerini nasıl okuyacağım, veriyi nasıl analiz edeceğimi öğrendim. Bana göre dersin en güçlü yanı buydu, öğrendiklerimizi uygulama fırsatı bulmak. Dersin değerlendirme sistemi de adil ve teşvik ediciydi. İki ara sınav, bir final ve laboratuvar katılımı üzerinden notlandırıldı. Ayrıca SONA sistemi üzerinden araştırmalara katılarak ek puan kazanma şansımız oldu. Bu da hem araştırma kültürünü tanımamıza hem de küçük bir motivasyon bonusu sağlamış oldu. Dersin dili çoğunlukla Türkçe işlendi çünkü sınıfta yabancı öğrenci yoktu. Ancak materyaller ve sınavlar İngilizceydi. Bu karma yapı aslında benim için faydalı oldu. Türkçe anlatımıyla daha rahat anlamış, İngilizce materyallerde de terminolojiye alışmış oldum. Genel olarak bu ders bana istatistiğin psikoloji için ne kadar kritik olduğunu gösterdi. İlk başta gözümü korkutsa da aslında ileride yapacağım akademik çalışmalarda bana büyük bir avantaj sağlayacak. Özellikle araştırma projelerine katıldığımda ya da makale okurken farkı çok net gördüm. Eğer psikolojide lisansüstü eğitim düşünüyorsanız ya da araştırmaya meraklıysanız bu dersi kesinlikle öneririm.